Baktı kaleye doğru, vurdu, kaleye süzüldü, gol! Beşinci dakikada Fenerbahçe bir.
Lefter Küçükandonyadis, Fenerbahçe ve Türk futbolunun efsane ismi. Kariyeri boyunca sekiz yüzün üzerinde gol attı. Türk futbolunun gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu olarak gösteriliyor. seksen beş yaşındaki Ordinarius lakaplı futbolcu yaklaşık iki haftadır tedavi gördüğü hastaneden taburcu edildi.
Tedavisini uyguladık. Ee, sonradan ilave olan hastalıkları kontrol altına alındı. Yani zatürresi düzeldi, e, böbrekleri düzeldi, genel durumu toparladı. Kalp yetersizliği ve kalp vurguları düzeldi. Ancak e, eskiden de var olan kalp damarlarındaki daralmalar, kalp kapağındaki bozukluklar, e, beyin fonksiyonlarındaki yavaşlaması, bunlar e, maalesef halen devam etmekte olan problemleri.
Efsane golcü yaklaşık üç hafta önce Atina'da rahatsızlanarak kalp ve damar hastalıkları kliniğinde yoğun bakıma alınmış, Fenerbahçe Kulübü Lefter'i yirmi Aralık'ta ambulans uçakla İstanbul'a getirmişti.
Genel durumu oldukça kötüydü geldiği zaman. Zatürresi vardı, üresi yüksekti, böbrek problemi vardı. Kalp problemleri artmış, kalp yetersizliği vardı.
Hastanede düzenlenen basın toplantısında doktorları Lefter'in tedavisine belirli aralıklarla devam edileceğini söyledi. Basın toplantısına tekerlekli sandalyeyle gelerek katılan ve durumu oldukça iyi görünen Lefter, kendisiyle ilgilenen ve hastanede ziyaret eden herkese çok teşekkür etti. Lefter, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Ben Lefter'in çok iyi bir kaleci olması sayesinde Fenerbahçeli oldum" sözünün hatırlatılması üzerine iyi ki başka bir şey dememiş. Kaleci değilim, kaleci olsaydım çok gol yerdim dedi. Lefter için düzenlenen basın toplantısına arkadaşları, eski milli futbolcular da katıldı.
Arkadaşımızı ilk günlerde gördüğüm zaman çok üzüldüm. Şimdi ise çok çok iyi gördüm. Sağlığı yerine gelmişti. Çok mutlu oldum.
Fenerbahçe'nin efsane futbolcusunu Beşiktaş camiası adına iyileşmesinden dolayı mutluluğumuzu ifade etmek açısından bugün burada geldik. Fevkalade iyi gördüm kendisini. Allah ona uzun ömürler versin, Türk futboluna bağışlasın diyorum.
Lefter basın toplantısının ardından ambulans botla Büyükada'daki evine götürüldü.